Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Supraland'in beşinci bölümüyle birlikte karşınızdayım diyecektim. Heh. Karşınızdayım. En son hatırlıyorsanız biz mavi kristale giriş yapmıştık şuralardan. Şimdi şu uçta bir sürü para koydum büyük lan. Şimdi büyükten. Ya oğlum gel bir gel aşağı şimdi. Sessizlik oldu arkadaşlar, şunu öldüreceğim. Aha düşürdüm onu, oh be. Ee, en son hatırlıyorsanız mavi kristalden McGuffin'i almaya gidiyorduk. Kırmızı McGuffin'i de almıştık bir önceki bölümde. Evet, şimdi bir de şu bahçıvanla konuşmuştuk hatırlıyor iseniz. Burada bir tane daha var. Bahçıvan diyordu ki e, ne diyordu unuttum, bir dakika. Hemen bakalım. Selam demiş. Yeni bir tarif üzerinde çalıştım. Su ve bir adet kırmızı tohum. Su ve bir adet kırmızı tohum. Onları mağaramdaki makine koy. Tohumlar dükkanın arkasında. Su ve kırmızı tohum diyor arkadaşlar. Dü- tohumlar dükkanın arkasında. Aa, bunlar kapağı var. Su ve kırmızı tohum diyor. Kırmızı tohum bulduk. Su. Etrafta su yok. Bir dakika. Düşündüğüm şey olur mu bilmiyorum ama şunlar düşüreceğim ya. Simetrim bozuldu. Neyse dursun bakayım. Bu kapıdan mavi kristale gidebilirsin. Gidersin oraya gitmelisin diyor. Bakarız. Bu ne? Buralara sonra girişiriz arkadaşlar. Buradaki vanayı çevirirsek buradan su çıkarsa o da ıslanır mı? Islanır tabii ya. Ya çok sik. Evet. Gidelim. Onları mağara, mağaramdaki makineye koy demişti. İlk olarak suyu götürelim. Şuradan çıkalım. Ve mağara. Mağaraya da ilk defa giriyoruz arkadaşlar. İki taraf vardı ama aynıdır herhalde. Hop geldik. Şu metaller de her yerde var. Neyse. Aha makinesi burada mağaradaki. Tohum bir adet de kırmızı tohum demişti. Bir de buradan gidelim. Aynı yere. Aha sandık. Paralar. Aynı yermiş aynen.
Gidelim hemen, bir adet de kırmızı tohum demişti. Şuradaki sandıkta aklım kaldı ya. Acaba orada ne var arkadaşlar? Bir adet de kırmızı tohum. Aldık tohumu. Bu hafif olduğundan bunu atlayabiliyorum. Daha güzel. Bu sefer buradan gideceğim. Diğer yol biraz daha uzun geldi bana. Vardım. Attık. Tak. Kırmızı içeceğimiz geliyor. İçtik ve iki katı can mı? Can meyveler artık sana on yerine yirmi can verecek. Ne güzel. Şş, daha iyi oldu bu. Güzel. Evet, şimdi gidelim. Bu görevi de yaptık. İşimize yaradı bayağı bir. İyi, artık tüm can meyveleri sana daha fazla enerji verir dedi. Sağ ol. Şimdi arkadaşlar bizim bu mavi kapıdan geçmemiz lazım. Ve bize anahtar lazım. Ee, şunu bir düşürelim. Düşmüyor. Düştü. Ve geliyor. Buraya mı geliyor? Çok güzel. Bunun üstüne binelim. Sonra bir daha ateş edelim. Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar anahtar. Çok güzel. Bulduk anahtarımızı da. Kapıya takalım. Gittik mi? Gidemedik. Tamam. E, ne oldu şimdi? E, tamam işte. Bu arkadakini açıyor. Bir dakika. Yo, yetişmiyor. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bunu buradan vursak. E zaten arkaya düşmez mi? Düştü ve ya ben neyse, çoğu kişi öyle düşünüyordur zaten. Ben o yüzden kendimi övmeyeceğim. Buraya geldik. Ha, buradan geç. Yine mi sen oğlum? Açılmıyor mu kapı? Oğlum bak kaşınma lan. Bu ne?
Karşıya geçtim abi. Merhaba. Kaldırgaçın tam ortasında durmasını sağlayabilirsin. O ne lan? Bir aşağı atlayalım bakalım. Ee, da çıkışımız... Aa, var galiba. Tamam, varmış. Lan. Ha, bir süreliğine yani. E, tamam. Bir dakika arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Olursa bunu buraya koysak. Küp. Sonra geri atlasak. Bunu çağırsak. E kaldırgaç ortada durdu işte. Sonra böyle atlasak. Böyle atlasak. Dönsek. Bir de böyle atlasak. Hayda. Böyle korkarsın işte ya. Arkadaşlar ben Supraland'i gayet sevdim bu arada. Siz sevdiniz mi? Beşinci bölümdeyim ve zevk alarak oynuyorum şu ana kadar. Abo. İnelim mi? Bir etrafa baksak. Gerek yok ki bakacak bir yer yok yani. Evet arkadaşlar, indim. Satıcı. Paslı paslı küpler, yüzükler ve silindirler. Sadece kullanışsız değil yani. Zaman, aynı zamanda paslı bir tane al. E bunu alayım abi. Sağ ol. Gerilerine gerek yok. Ben alayım. Burada paralarımız var ve burada bir adet boru var. Şu boruları hala çözemedim. Beşinci bölüme geldik. Hala yok, bulamadım. Evet, paralarımızı alalım. Arkadaşlar bu ne? Yeşil oldu. Aynı şeydeki gibi biz bir yer yapmıştık hani. İ-, iksir yapmıştık, ona benziyor daha çok. Çitlerimizi beyaza boyayabildiğim, boyadığımdan beri çok satmaya başladılar. İşte şekilli olmuş. Burada boyadın değil mi lan? E, merhaba. Selam, kiliseye girmeme yardım et. Ben de senin için büyük kapıyı açarım. Bunu mu? Mavi köy Bay Mesih mavi deniliyor. Elbette o kırmızıydı. Bay Mesih onun oğlu. Kimin oğlu bu? Bay Mesih. Bu ne dayı? Tipini. Neyse. Ee, bu düğme böyle yapıyor. Tamam. Bir dakika, küp koysak. Küp de mor yapıyor. Ateş etsek ateş de kırmızı yapıyor. Ne güzel. Bir dakika. Eğer dev bir çocuğun her şeyi kontrol ettiğini düşünüyorsan neden onu gö- göremiyoruz? Kontrol ediyor oğlum. Biz bir hamuruz. Onun var olduğunu biliyorum. Çünkü o eğer olmasaydı biz burada olamazdık ki. Adam haklı. Çocuk haklı beyler. Dağılın.
Ne demişti o abimiz? Bir dakika. Silindir. Ver bir iki dakika şunu. Teşekkür ed- ederim. Dayı silindirin. Heh. İçinde kalmış olamaz. Arkadaşlar bu nasıl oldu lan? Ya şaka mı bu? Aç geldi geldi. Bir dakika. Şunda da var. Bundakini alabiliyoruz mu? Ha, bundakini de alabiliyormuş. Neyse bir dakika. O o da onlar gibi olmamı istiyor diye dedim. Acı. Oğlum sen niye nereden çıkıyorsun? Korktum. Sonra bize sarı bir şey lazım. Aa bu ne? Bak biz çiçekleri boruya koyarak beyaz renk elde ediyoruz. Neredeyse her şeyin rengini emebilir. Seninkini alsam onun emse. Bir dakika. Sarı her şeyin rengini emebilir dedi. Silahımın küpümü bile emiyorsa bunun da emer. E işte sarı oldu. Sonra bunu bastık. Ve al sana çakma silindir. Olur mu lan acaba? Ne oğlum? Gerçek bir kutsal ruh. Tabii oğlum. Beni de onunla içeri ne var orada? Aferin adam ol böyle. Adam olacaksın. Yine Bay Mesih var orada. O kim? Evet girişimizi yaptık buraya da. Oyun ne kadar büyük bir mapmiş ya. Aslında çok küçük bir kum. Selam. Üzgünüm ama kalkan jeneratörlerini kapatana kadar kötü adamlar ateş edemez mi? Bu evde bir sürü anahtar kartı var. Oraya nasıl girebiliriz? Beynimi yaktınız oğlum. Daha yeni geldim. Bir dur. Aa bir dakika. Para var. Aa kırılır. Bir sürü kart var dedi. Aa kartlar işte. Bu mu lan kart? Aa kart. Bu ne? Beyaz renkli kart istiyor. Okuttu. Açıldı lan. Güzel. Ben bunların birini alayım. Lazım olur. Evet arkadaşlar gidelim gidelim. Aa market. Allah market uzun zaman sonra. Harca paraları. Evet altı kaldı mı? Aa variller. Ha tamam kırmızı varillerden getir diyor. Tamam getiririz. Şu C D kartı bırakmam ben. Aa al. Aa, arkadaşlar bu kırmızı diyor. Aa bu kapatmamız lazım. Bunlar ne? Kırmızı mı? Bir dakika.
Çok az vuruyoruz. Bir dakika. Kırmızı diyor. E, boyama makinesi var mı burada lütfen? Arka tarafta vardı. E, ben kaçar. Kalkan açıkken ateş etmek onlara hasar vermez. Kılıç çok az hasar verebilirdi. Doğru doğru. Ateş ederek hiç hasar veremiyoruz zaten. Burada boyama vardı. Kırmızı bir şey var mı? Yok galiba. Ee, kırmızı yok. Çiçek var ama bir dakika. Evet. Çiçek gördüm ama. Aynen, çiçeğe ihtiyacımız yok zaten bizim. Boya abi. Al sana kırmızı işte. Hızlı bir şekilde gidelim. Koş koş. Ne mavi? Aa, arkadaşlar orada mavi kristal. Şuraya okutalım ama çekelim. Çaktırma. Bu ne? Bastım gitti. Buraya sonra bakarız. Bir dakika. Bir içeri gezelim. İçeri gezecek yer yokmuş. Ama paralar var. İyi ki girmişim. Evet, sonra şuraya okutalım. Allah aşkına oku şunu. Oku. Sonra çek kaçır. Ne oldu lan? Geber. Aha, haç var. Güzel. Orada da var haç. Tak, güzel. Paralar. Burada yine beyaz olan var. Ama buranın arkasında para varmış. Geberin lan. Beyaz. Tamam, beyaz, hemen bir tane de beyaz getirelim. Beyaz zaten durmadan rengi zaten beyaz. Kapıyı açmıştık en son, güzel. Anakart ver. Hemen beyazı da okutalım şuraya. Paralar var. Abi bir durun ya. Kartı nereye fırlattık? Buraya fırlamış. Okut çek, çaktırma. Buraya koy kartı. Aa, kırmızı var. Ve burada da biraz kartlar var. Ve yeşil istiyor. İyi şanslar, sağ ol. Varili alayım da ben. Yeşil kart yeri vardı orada arkadaşlar. Yeşil yaparız. Çiçek var. Ağaç var, ağaç. Yeşil çiçek yok ama ağaç var. kırk ver abi. Mermi yenileme hızımız arttı. Tak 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 tak, daha hızlı. Yeşil dedi mi? Dedi değil mi? Tamam. E, oraya gitmeyeceğim. Zaten geçerken şuradan alırız. Tabii kaldıysa. Kaç dakika olmuş? on beş. Daha var. Şuradan bir tane S D kart alayım ben. Ay, anakart. Jeneratörü kapattığın için teşekkürler diyormuş. Ne demek? Tak.
Yeşil ol. Oldu. Hop bunu yap. Sonra al bunu. Buraya çıkamadık. Kart kaldı, anakart. Evet. Gidelim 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 gidelim. Başarım kazanıldı McGuffin mi? Ne güzel. Sana getirdiğim yeşil S D kart al. Bunu da hemen koy çek. Oo, paralara bak. Aha sandık. Silah hasarı artı beş. Oo güzel. Sonunda silah hasarımız da arttı. Bunu da ortaya bırakacağım. S D anakartlarımız ortada, unutmayalım. Şimdi biraz etrafı gezelim. Hiç etrafı gezmedik. Burada böyle bir yer var. Şurada paralar var, alalım. Paralıcıklar. Hop ver bunu. Burada bir yer var. O ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Gideceğim oraya. Çıktık yukarı, ne var yukarıda? Mesela bu kutu ne için var? Neyse boş ver. Şuraya bakalım. Lan mavi mavi mavi. Tamam bitti diyor. Nereye gidiyor? Jeneratörü bir şey yaptı o. Odaya girmek ister misin? Sabit diskimi bir kontrol edeyim. Et. Sabit diskimde veri tabanı senin yetkili olmadığını söylüyor. O mavi yaptı değil mi lan bunu? Gireceğim oğlum oraya bir gün. Bekleyin. Abo. Neyse en son oradaki paralar vardı arkadaşlar. Oraya gidelim. Buradan değil. Buraya gireceğiz. Buradan yukarı gideceğiz. Şurada mor bir şey var. Oraya ateş etsek. Yok olmadı. Mor istiyor. Küp. Bir dakika. Bakarız oraya da. Hop hop hop. Tamam. Paralar. Şu mor şeyi ateş edersek bu açılacak. Arkadaşlar bu bizi buradan geçirebilir. Belki. Ağacın üstüne gittik. Buradan da üstüne. Ha, gizli bölge. Bulduk. Bir tane daha var. Güzel, çok iyi. Getirdim abi. yüz kırk mı? Silah bekleme süresi yarıya indirildi. Ona ben bir bakayım şimdilik değil. Arkadaşlar orada var kırmızı şey. Bir dakika. Öylesine ateş etmiştim de vurunca düşmez mi? Düşmüyor mu lan? Zor oldum galiba. Aa düştü işte. Ya şunlar da kır parayı ver. Hop şuralardan ver. Güzel.
Ne geldi? kırk coin. Kılıç hasarı artı üç. Alalım bunu. Oo, jumping taktiği buldum. Koyuyorum altıma, sonra atlıyorum. Oha. Burada da paralar var. Kaçırır mıyız? Hayır. Hemen alalım buradaki paralarımızı da. Ee, mavi kristal yolunu açmak için o büyük düğmeye basmanın bir yolunu bulmalısın diyor. Nasıl bulalım hacı? Bir dakika. Buraya küp koysam. Orada zıplatıcı var. Bu zıplatıyı açıyor. Lan! Ya. Yani. Yapıyoruz bu sporu ya. Çok çabuk çözdüm arkadaşlar bu sefer yalnız. Daha etrafı keşfetmedik ki. Dur bakayım. Bu ne mesela? Bunu ilklerde de görmüştük videonun. Bakacağız bakacağız zamanla. Hemen şurada bir şeyler var. Kıralım. Mesela orada üste giden bir yer var. Neyse. Biz Mavi Köy'e gitmeye devam. Devam ki. Ve girdik. Arkadaşlar. Burası böyle bir yere gidiyor. Burada küp koymalık bir yer var ve burası kırılıyor. Oraya küp koyunca burası açıldı. Lan burası nereye? Arkadaşlar ben de oraya gitmedim. Ben bir şuraya gideyim. İşimizi garantiye alalım. Bu ne lan? Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz bu büyüklerden çok gördük. Şu mezarlar hakkında garip bir şey fark ettim. Kalan, kalkan jeneratörünü aç ve taş mezarların birinin üstünde zıpla diyor. Taş mezarları. O ne lan? Yine mi oğlum? Zıpla lan şuradan. Lan! Yine gitti. Arkadaşlar ben geçtim bile de. Daha ben burayı tamamlamadım ki ya. Hayda. Neyse bakalım kalkan jeneratörünü kapatalım bir iki dakikalık. Kapatıp açabiliyoruz. Tamam, kapalı dursun ya. Oha, doğuyorlar bu mezarlar sayesinde. Çıldıracağım.
Oğlum ne oluyor lan? Oy. Kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika. Birazdan kapatırız. Temellerimizi atalım. Arkadaşlar bu arada ben telefon doğrulamamı yaptım. Ondan dolayı artık uzun süreli videolar atabilirim. on beş dakikanın üstündeki. Bir dakika, orada küp lazım değil mi? Hop. Ve ta Aa, olmadı lan. Ne oluyor? Oğlum bir gidin lan. Aa, biz kalkanı kapattık, kıralım. Oo, büyük para. Neresi? Aa, nereye gidiyor diyecektim. Kesin bur... Hop. Hayır. Düşmedim. Az önce geldiğimiz yerin üstü. İyiymiş. Hop. Varil var. Ama bu beyaz. Aa, arkadaşlar boyama diye bir şey var yani. Boyarız yaparız. Zeka zeka. Arkadaşlar burada ne var? Düşme lütfen. Hayır. Işınlanma başarım mı? Ben ışınlanmadım ki. Oğlum bu başarımlarda bir şey oldu galiba. Neyse. Ben oraya nasıl gideceğim lan? Aa, bir dakika. Çözdüm galiba. Buydu değil mi atlamayı sağlayan? Tam buraya küp koyarız. Hızlıca gidelim. Hop çıktık. Ver abi bunu da. Kılıç hasarı artı bilmem kaç. Fena değil. Hayır düştüm. Neyse. Hızlı bir şekilde gidelim çünkü üstte yapmadığım şeyler var daha. Tekrar üste çıkacağım. Sonra oradaki işlerimi halledip arkadaşlar bu bölümü de burada bitiririz. Bu bölüm belki otuz dakika da olabilir, bilmiyorum. Hemen buradan gitmiştik. Çıktık. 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 Buradaki varili alacağız sonra. Tamamdır. Oo, düşüyordum. Buraya giden bir şey var mı? E yok. Buraya köprü kurmuşlar. Boşuna değildir. Aha, buranın üstüne çıktık ve sandık. Gizli bölgeye. Para para. Düşmediler. Düşmediler. Arkadaşlar orada bir tane daha varil gördüm.
Biri bari tutsun eğimime. Neyse şimdi geri dönelim. Oradaki şeyimizi alalım. Sonra bunu kırmızıya boyayıp adama verelim. Gel lan, seninle işimiz var. Abi kabul etmiyorsun değil mi sen bunu? Kırmızı diyorum. Aynen. Bunu kırmızıya boyayıp getiriyorum abi. Bekle sana. Kesinlikle seni kazıklamam. Ama o kadar güzel boyuyor ki abi, ne yapalım. Kendimi boyayayım içime. Ben de kırmızıyım. Hop. Gidip çiçek getirmekle uğraşmayacağım. Size tatlı taktik konuşamadım. Size de taktik vermiş oldum. Bunun içine sıkarsanız arkadaşlar bu da bir kırmızı olduğu için kırmızı yapar. Küp koyarsanız küp de mor olduğu için mor olur. Hoppa. Sonra düğmemize basalım. Al sana kırmızı oldu işte. Evet, hızlıca gidelim. Abimize de bunu verelim. Hoppa. yetmiş coin'e maksimum can artı on beş. Bunu ver. elli iki paramız kaldı. Geri gidelim buraya. Buradaki işlerimizi tamamlayalım. Şurası da vardı daha. Abo. Oyun hızlıca gitmemizi zaten istemiyor arkadaşlar. Bana sonra bir laf yapmayın. Yavaş yavaş yapacağız. Az az. Şimdi en son buradaki küpü ayarlıyorduk. Koyunca olmuyordu ve arkadan desteklesek. Bir dakika. Küp duruyor değil mi? Destekle destekle. Çarptı lan. Böyle geçilmiyor muydu acaba? Neyse çarptırma. Bence böyle geçiliyordur. Başka. Bu ne? Bu sineklerden de artık görmeye başladım. Abi bu. Oo! Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir dakika. Tam küp koymalık. Ölüyorum. Şimdi sakin. Vurup vurup duralım. Başarım kazandık can yenileme diye. E can var mı? Sakin olun bir iki dakika be abim be. Burası neresi? Ne oluyor şu an? Oğlum ağzınıza var ya. Küple dal biraz. Hop. Tam. Uzak mesafe. Hop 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 hop. Vur vur. Abi bu kalkanlılarla yakına girmek fazla mantıklı değil. on canımız kaldı.
Onu da aldık. Can ver. Tamamdır. Huh. Şuradaki paralarımızı toplayalım. Bitti galiba. Yok. Ne bitmesi? Bitmiyorlar. Bitti. Yo, yine var. Şimdi bitti. Tamam. Ee, galiba kalmadı burada. Aa arkadaşlar dakikayı unuttuk. Neyse bir şey olmaz ya. Bu video biraz uzun sürsün hadi. Burası ne ya? Onları almamın imkanı yok ama. Arkadaşlar ben bunları kesip diğer bölüm devam edeceğim. Vazgeçtim. Ver yiyecek. Burası ne? Boru falan geçiyor. Arkadaşlar alt tarafa bakın. Bir dakika, arkamdan biri vuracak diye korktum. Çok merak ettim ama diğer bölüm. Anahtar var. O borular ne artık anla çözemedim gitti bizde. Çözemedik gitti. Gel lan gel. Oğlum kaşındın lan. Al lan. Aldım onu, yemeğimi yedim. Fake attım, tak tak tak. Buradan da yemeğimi yedim. Bitti. Evet arkadaşlar, diğer bölüm buradaki ayrıntıları yapacağız. En son burada kaldık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Supraland'in devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.